Ağlar güçler kırıldı. Ama onların sayesinde biz kötüyüz. Kötüler daha güçlüdür. Bellerini kırtlatamıyorlar. Hem de görürseniz ağlar atılıyor. Spiderman ekibinde. He, öyle mi? Diye ağlar mı atılıyor? Benim ağlarım bitmez. Ayakta ha. Hem de kafamı döndürebiliyorum. Spiderman'in gibi güçlerim var. Pıçiu, pıç. Uy çatladık benim ya. Uy, ay öldüreceğim. Öldü. Şimdi son.
Asım.
Piu.
Asım.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Aa, beni mi çektin?
Evet, seni çektim gizli. İzlemek ister.
Ha, seni yaramaz.
İzlemek ister misin?
İzlemek isterim.
Gel izleyelim. İzleyelim şimdi.